Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir dakika şunu kapatmam lazım. <laughs> Yeni bir videoyla sizinle beraberiz. Bugün yine aynı duvarın önündeyiz. Dırırırım. Yine arkada, kameranın arkasında Begüm ablam var. O da bana bugün eşlik edecek. Çünkü kendisi de yukarıdaki başlıktaki şeye çok fazla hani o, o da yapmış olan biri olduğu için.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün arkadaşlar sizinle beraber.
Başlık neydi? <laughs> Tamam tamam, şaka yapıyorum, şaka.
Tamam. Başlığımız T Y T ve A Y T'de matematikte kırkta kırk net yapmak.
<laughs>
Totalde yani seksende seksen. Yani total sınavda çıkan seksen matematik sorusunun seksenini de doğru yapmak nasıl yapılır? Hangi yollar izlenir? Hangi kaynaklar çözülmeli? Bunlarla alakalı sizinle böyle küçük bir tane video çekelim dedim. O yüzden bugün karşınızdayım. Begüm ablam da bu arada mesela bana ilk işte sınava girmeden önce bana şey demiş mesela, Özge eğer seksende seksen yapmazsan seni asla ama asla affetmem demişti.
Asla ama asla affetmekten ziyade, ziyade,
Ne değil de ya bana hani ya işte gözdağı ver, anladın mı? Kesin yapmak zorundasın ki o yüzden mesela.
ziyade yapmak zorunda çünkü Özge, yani yapmak zorunda çünkü ben yaptım, onu da yapmak zorunda.
Evet.
Hani yapılabilecek bir şey.
Bizim ailede şey oluyor mesela, büyük ablam mesela, en büyük ablam işte mesela Begüm ablamın amacı büyük ablamı geçmek, benim amacım Begüm ablamı geçmek. Böyle böyle oluyor zaten ki öyle de oldu. Benden daha küçük kardeş yok, o yüzden şey olmaz. O yüzden siz beni geçeceksiniz falan diyormuşum. O yüzden arkadaşlar bugün güzel bir video çekelim dedim. Öncelikle bence T Y T matematikten başlayalım. T Y T matematikte kırkta kırk hangi sorulardan yapılması gerekiyor ki ben normalde buraya şey yaptım.
Tamam.
Konulara mesela baktım. Ama konularda bence hani özel olarak böyle bahsetmem gereken birkaç tane konu var sadece. Özel olarak işte onlara odaklanın vesaire diyebileceğim. Çünkü gerçekten çok zor sorular çıkıyor.
Arkadaşlar zaten ÖSYM'nin taktiği hem zor hem orta hem kolay soru sormak ve kolay soruları yani hani belli bir şeydeyse zaten hani o insan yapar.
Hı hı. Kesinlikle. Hı hı.
Amaç orta ve zor, o orta zor seviye, zor seviyedeki soruları çözebilmek.
Evet. Hı hı.
Evet.
Kesinlikle bu arada orta ve şeyde soru çözmek. Mesela T Y T'de bence en önemlisi, hani en basit durabilir ama T Y T temel kavramları kesinlikle öğrenmeniz gerekiyor. Temel kavramları böyle hani özümsemeniz gerekiyor. İçinize böyle hani artık şey yapmanız gerekiyor. İşte bir soru çıktı mı, aa evet hemen bunu yapabilmeniz gerekiyor. Neden? Çünkü çok kolay gözükebilir ama çok zor soruları var. Hani mesela sen bir nasıl diyeyim bir oran orantıda mesela maksimum zorlukta bir soru yine bulamazsın, anladın mı? Ama temel kavramlarda çok fazla zor sorular var ki Begüm abla belki sen hatırlıyorsundur. Hani hatırlamıyormuş, tamam boşver, hatırlıyormuş gibi daha.
Çok hatırlı. <laughs>
<laughs> Gerçekten çok fazla zorlayan sorular var. O yüzden bence temel kavramlara en önemli dikkat etmeniz gereken T Y T matematik konularından biri. Diğer T Y T matematik konularından biri.
Ben T Y T matematikte kendi dönemimde şöyle bir şey söyleyebilir miyim?
Hı hı.
Kendi dönemimde mesela T Y T matematikte e, o soruları çözerken zaman kavramını iyi bir şekilde kullanabilmek. Yani o soruları doğru yaparken hani işlem hatasını da yanlış yapmamak gerekiyor sonuç olarak.
Evet.
O zaman kavramını da, zamanı da düzgün kullanıp işlemleri doğru yapıp ve öteki bütün soruları yetiştirebilmek.
Hı hı. Evet.
Bu da önemli bir şey aslında.
Ya bence ama mesela sayısalcılarda evet tekrar etmesi gerekiyor.
O yüzden bol bol şey yani idman yapmak. Aynen.
İdman gerekiyor. E, tabii ki de mesela şöyle bir matematik bir şey biyoloji gibi değildir arkadaşlar. Mesela sürekli tekrar etmenizi gerektiren bir konu değildir. Öğrenirsin konuyu. Sürekli soru çözmen gereken bir şeydir. Tabii ki de biyolojide de sürekli soru çözersin ama matematik daha çok konuyu bir defa özümsersin, anlarsın, daha sonra çok fazla soru çözersin. Mesela çünkü Benim hocam mesela artık şey yapıyordu Begüm abla, e, bizim okuldaki hocamız.
Hı.
Artık mesela soruları ezbere yazıyordu. Neden? Çünkü biliyor, anladın mı? Nasıl bir soru çıkabilir?
Aynen.
Yazıyor. Zaten ÖSYM'nin de maksimum uzaydan getirmeyecek gerçekten. Hani Begüm ablanın her zaman dediği bir şey var.
<laughs> Sorular uzay...
Uzaydan gelmiyor sorular arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Burada işte anladım hani M E P kitabından soracaktır. İşte birkaç tane soruyu birleştirip öyle soracaktır. O yüzden bence rahat rahat kronometre istiyorsanız çalışabilirsiniz. O yüzden şimdi size T Y T matematikte dikkat etmeniz gereken konuları anlatayım. Bir de bence en çok dikkat edilmesi gereken konu polinomlar, fonksiyonlar, permütasyon, kombinasyon ve olasılık.
Ay, olasılık çok gıcık bir şey.
Evet.
Gençler, olasılığı ben de sevmiyordum açık konuşmak gerekirse.
Bence evet.
Çünkü gerçekten olasılık. Hani yapıp yapamaman da olasılık.
Ki o yüzden olasılıkta bence adam akıllı bir konu anlatımı önünüze koymanız gerekiyor ki bence video çöz-, e, dinlemeniz daha mantıklı.
<laughs>
Çünkü konu anlatımı matematikte birazcık daha beni zorluyordu. Bence video anlatmak veya birinden dinlemek benim için daha kolaydı. Çünkü konu anlatımda genelde hani hiçbir şey bilmediğin için bir garip diyor, bunu ne anlatıyor falan diye oluyorsun. Ama konu anlatımlarına video çözerken falan izlerken daha iyi oluyor. O yüzden önce videonuzu izleyin. Daha sonra işte bol bol sorularınızı çözün. Bence gayet iyi olacaktır. T Y T matematikte bence özellikle bu konulara dikkat etmeniz gerekiyor. Ve T Y T mesela matematikte çözmeniz gereken kaynaklar. Mesela sırayla benim ne çözdüğümden bahsedeyim. Ben Aynen.
Evet, ben bunu soracaktım. Hangi kaynakları nasıl bir şekilde çözmeliler?
Bence önce bilgi sarmalından başlamalılar. Bilgi sarmalı çünkü gerçekten çok iyi. Daha sonra üç D'ye geçebilirler. üç D'nin de gerçekten çok iyi. Ama problemlere henüz bahsetmedim. Problemlere ayrı bir şekilde bahsedeceğim. O birazcık kalsın. Daha sonra üç dört beşi mesela çok fazla önerdiler. Ben üç dört beşi hiç çözmedim. üç dört beşi sadece denemelerini çözmüştüm. üç dört beşte ama çok fazla öneriyorlar. Özellikle matematikte bayağı iyi diyorlar. O yüzden o bence üç dört beşte çözebilirsiniz. Apotomi'de ise bence apotomi bilmiyorum ya.
Apotomi bir tık daha böyle hani zor seviye kısmına giriyor.
Zor ve bence A Y T daha mantıklı.
Apotomi'nin A Y T'sini çözmek daha mantıklı.
Evet. İşte türev, integral, limit bence onlar daha mantıklı geliyor. Neden? Çünkü onlardaki soru şeyleri gidiyor, anladınız mı? O kadar zor sorular var ki onlardan çözmeniz daha mantıklı geliyor. Ki en sonunda bence karekök çözün diyorlar.
Karekök aşk.
Ama bence mesela benim hocam en son karekök çözün demişti ki ben daha on ikinci sınıfın başında bile değildim.
<laughs>
on birinci sınıfta falanken Begüm ablam bana ba-, çözmeye başlattırmıştı. Karekökün hem T Y T'sini hem A Y T'sini sadece matematiğin değil ayrıca geometrilerini de çözdürmeye başlamıştı ki bence şimdi sizden başlayabilirsiniz. Özellikle on birinci sınıflar için veya on ikinci sınıflar için. Bence şimdiden karekök çözebilirsiniz. Çünkü karekökün ilk beş testi vesaire kolay. Ama daha sonradan çok zorluyor. Özellikle rutin olmayan soruları hiç rutin değil. <laughs> Hani hiç değil. Hani mesela olimpiyat tarzı değil de hani zorluyor, anlatabiliyor muyum? O yüzden bence karekökte çözmeniz gereken yayınlardan biri diye düşünüyorum. Problemlerde ise Begüm abla daha demin bahsetmiştim. Problemlerde ben mesela bizim hocamız şey yapmıştı. Daha dokuzuncu sınıftayken ilk bize şey aldırmış. Ya, bilgi sarmalı problemler. Ya hocam <laughs> bir dur. Yeni çıkmışız. Onu bitirin diyor. Bir de bize şey üç aylık dönem mi ne verdi? üç ayda problemler bitiriyoruz ki biz daha yeni yeni böyle alışmışız, anlatabiliyor muyum o sisteme?
Onu bitirmiştim ben ta o zamanlar ama bence şimdi mesela hiç çözmediyseniz onunla başlayabilirsiniz. O çok iyi. Bir de problemlerde bence Acil'inkini mesela çok fazla öneriyorlar. Acil'in veya Bilgi Sarmalı'nkini çözebilirsiniz.
Evet, Acil'i aynen. Acil benim dönemimde parlayan bir yayın bu arada ve çıktığı zaman hepimiz ç- beğenmiştik yani hani dönem olarak aldığımızda.
Öyle mi? Hala da beğenilen bir yayın bu arada.
Hala beğenildiğini şu an duydum.
Evet.
Bence güzel bir kaynaktı ya.
Bence de problemler içinde.
Ama tabii benim favorim her daim. Bu arada ben hiçbir kitabı tam olarak bit yani gerçekten bir kitap bile bitirmedim.
Karekök. Hiç kimse, hiçbirimiz bitirmedik. Biz ailecek hiçbirimiz bitirmedik.
Ya kitap bitirmedim açık. <laughs>
Yok, ben bitirmişliğim vardır da böyle spesifik olarak bitirmem lazım dediğim asla bir kaynak olmadı.
Sen belki bitirmişsindir de. Ben bir tane bile matematik kitabı bitirmedim ama kırkta evet bir tane bile bitirmedim.
Gerçekten mi?
Ciddi söylüyorum bak.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Ne T Y T'de ne A Y T'de.
<laughs>
<laughs> Ne A Y T'de. Bir tane bile kitap bitirmedim ve ama şey yani sen söyle.
Evet. Ya ben bitirdim.
E, Güzel bir şekilde ilerledim. Ama ka- e, max çözdüğüm kareköktü benim. Hani mesela sen öteki kaynakları söylüyorsun ya, ben onların içeriklerine çok hakim değilim.
Hı hı.
Sen daha hakimsindir. O yüzden sen benden daha iyi yaptın.
Bence, e, hayır, onunla alakalı bir şey değil de bence kaynak bitirmeniz gerekiyor matematikte.
<laughs>
Neden? Çünkü ister istemez çok fazla soru var ki ve bence bu arada sen, senden bahsetmiyorum.
Tabii ki.
Seninki ayrı bir şeydi. Sen hocandan dinleyip anlıyorsun da ama bence şu anki günümüzdeki sistemde kesinlikle kesinlikle kitap bitirmeniz gerekiyor. Yani böyle bazı kaynaklar bitmesi gerekiyor, anlatabiliyor muyum? Özellikle Bilgi Sarmalı'nın kitapları mesela. üç D'nin kitapları. Bu ikisi yayın bence max böyle zirvedeki yayınlar olabilir. Özellikle böyle yeni nesil soruları. Çünkü çok çabuk adapte oldular.
Bunlar işte senin döneminde çıkan yeni güzel kaynaklar.
Aynen.
Yani bizim dönemimizde bu kadar güzel kaynaklar olmadığı için hani bizim ilk dönemimizde Karekök en top noktadaydı.
Hı hı.
Şu an hala iyi.
Evet, çünkü daha yeni yeni başlamıştı o zaman onların döneminde T Y T, A Y T.
Aynen. Ee, ama bence güzel kaynak önerileri yaptın ya. Ben beğendim kaynak önerilerini.
Evet. Bu T Y T içindi. Şimdi de A Y T için arkadaşlar. A Y T'de mesela en çok dikkat etmeniz konular. Arkadaşlar bence en çok dikkat etmeniz konular kesinlikle ve kesinlikle türev, integral, limit. <laughs> Ben
<laughs> Acaba.
yaklaşık beş defa falan limit tekrar yapmış olabilirim. Ama konular kaldırıldığı anda, çünkü bizim iki bin yirmi üçte konular kaldırıldı, direkt unuttum.
Evet.
Çünkü unutuluyor, anladın mı?
Limit de mi gitti?
Ne?
Limit de mi gitti?
Evet. Türev, integral, limit gitti. Ayrıca şunu şey yap.
Neyi?
<laughs> Onu.
Ha tamam.
<laughs> Neyse onu başla.
Ya Özge yok artık ya.
Ben biraz obsesif olabilirim. Neyse. Mesela limit o yüzden bence zor bir şey. Nasıl diyeyim? Daha çok bana sayısal gelmiyor. Birazcık daha bana mantığa oturtman gereken bir şey gibi geliyor. Neden? Çünkü bir hayal etmen gereken gerek, gereken bir konu ve bence matematik hayal değil. Böyle önünde sayılar olması gerekiyor. O yüzden bence limit zordu.
<laughs> Limit hayal değil ya.
O yüzden limite dikkat etmeniz gerekiyor.
Limit güzeldi bence. Limit türev ve integral, yani türevle integral zaten aynı şey. Hani türevin alt integral, integralin alt türev işte.
Evet, birbirinin tersi zaten aslında.
Aynı şey. O yüzden mesela limit ötekilerine göre biraz daha gıcık kaçıyordu ama hepsi bence güzel konulardı.
Evet. Bence güzel konular ama ben iyi ki kaldırılmış dediğim konular olabilir.
<laughs> Bir de sizin dönemde mesela şey hani konular da hafifletildi mesela.
Yani ben ama yok, ben bayağı şey yapmıştım.
Biz daha ağırlarına giriyorduk. Hani limit türev integralin.
Şanslıyız arkadaşlar. Siz daha da hafifletilmişine gireceksiniz.
<laughs>
Bence onlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de bence en çok dikkat edilmesi gereken şey ikinci dereceden eşitsizlikler Ve polinom ve fonksiyonlar. Bu arada fonksiyonları insanlar hiçbir şekilde önemsemiyor. İşte fonksiyon çok basit, işte fx işte böyle yazıyorsun içine vesaire.
Fonksiyon basit değil bence.
Ama fonksiyon temelini aldıktan sonra çok fazla yan dal işi yapıyor. Türevde çıkıyor, işte integralde çıkıyor. Her bir yerde çıkabilen bir konu. O yüzden bence en önce, yani hani en önce değil de böyle hani tamamen özümsemeniz gereken konulardan biri. Ve A Y T kırkta kırk matematik yapmanız için gereken kaynaklar. Yine arkadaşlar bilgi sarmalı. üç D ve Apotemi ve üç dört beş. Yani hani ben böyle bayağı şey yapmayı gerektiren bir ım, durum olduğunu düşünmüyorum. Herkes neyi çözüyorsa bence siz de onu çözebilirsiniz. Zaten illa ki hocalarınız size ek kaynaklar vesaire verecektir ama bence kesinlikle ve kesinlikle bitirmeniz gereken bir kaynak var dersem kesinlikle bilgi sarmalı bitir. Çok güzel bir kaynak.
Gerçekten mi?
Ortalama ama hani gerçekten kaliteli bir şekilde yapıyor. Yani hani her bir sorusu ayrı bir şekilde anlatıyor. Bence o yüzden tik. üç dört beş yine çok iyi.
Tik. <laughs>
üç D çok iyi. Ve Apotemi'de de bence almanız gereken varsa hani fasikül şeklinde soru bankalarından bence türev alın, limit alın, integral alın. Bir de diziler alın. Bence bu dördü çok fazla sizin işinize yarayacak. Onlardan da özel olarak alıp işte onları diğer, e, nasıl diyeyim, diğer konulardan bence almanıza gerek yok. Ama illaki diyorsanız ki ben çok çok iyi yapmak istiyorum, alın. Ama bence gerekli değil.
Bence şöyle, limit, türev ve integralin ayrı ayrı küçük fasikülleri oluyor ya.
Neden? Çünkü zaten onlardan alacaklar.
Onlardan alınması.
Onlardan bahsediyorum.
Ha tamam, onlardan.
Onlar, onlardan kesinlikle alın. Neden? Çünkü onlarda gerçekten çok kaliteli sorular var.
Hı hı.
Orada böyle birazcık daha ufkunuz açılıyor ve diyorsun ki aa türev gerçekten buymuş. Hani bence matematik önemli olan konuyu hocadan anlatınca ilk başta tamam anlayamazsınız. Önemli olan soruları çözdükçe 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 anlamanızdır. O yüzden bence bol bol soru çözmeniz gerekiyor. Ve bol bol hocalarınıza soru sormanız gerekiyor. Ben mesela ilk videoda bahsettiğim işte böyle yanlışlarımı kesip böyle yapıştırdığım bir yanlış defterim vardı. Matematikte çok fazla olmuyordu. Neden? Çünkü matematik birazcık daha şey, hani her bir soru aslında bir süre sonra birbirine benziyor, anlatabiliyor muyum? Ki ben mesela hocalarımız bize önceden çalıştırmaya başladığı için bir süre sonra şey yapmıyordu işte hani o soruymuş, aa evet tamam güzelmiş geçelim şeklinde oluyordu bende. Ama bence matematikte hani illaki böyle güzel bir şekilde derece yapmak istiyorsanız branş denemelerine de çok fazla özen gösterin ki branş denemelerinde bence en iyi branş denemesi de üç D'nin branş denemesi.
<laughs> Gençler bir şey söyleyeyim mi?
Yani üç D, ben bir de full üç D şey reklamı yaptım ama gerçekten çok iyiydi.
Hayır, full üç D reklamı yaptın ama gerçekten şu an herhangi bir reklam falan tarzı bir şey yok şu an gerçekten hani. Ve Özge şu an gerçekten hani sizin iyiliğiniz için söylüyor.
Evet, zaten daha yeni.
Hani şu an konuştuğu şeyler gerçekten hani real şey, gerçek şeyler.
Evet bu arada. <laughs> Benim Allah'ım İngilizce Türkçe karıştırıklı.
Ee, <laughs> şey yani o yüzden hani reklam olmadan bir şey yapmadan bu tar-, yani Türkiye'de derece yapmış birisi, hani T Y T'yi ve A Y T'yi kırkta kırk yapmış birisinden bu tarz öneriler almak bence çok güzel bir şey hani, e,
Evet bu arada. Evet. O yüzden bence yani T Y T kırk ve A Y T kırkta mesela ilk önce evet.
o yüzden olabildiğince dinleyin Özge'yi. Şu an hani ben, ben de mesela T Y T'yi ve A Y T'yi kırkta kırk yaptım matematikte ama ben hani biraz daha şey işte eski kaldığım için hani şu an Özge'nin taze hani yeni çıkmış bir insan o Öğrenci olarak.
Hı hı. Yeni çıkmış insanım arkadaşlar.
<laughs>
Yeni fırından taze taze çıkmış iki bin yirmi üç Y K S öğrencisi karşınızda.
Bu bilgileri almak bence güzel bir şey.
<laughs>
Teşekkürler Özge ya.
Ne demek? Başka bilmiyorum yani hani A Y T'de matematikte yaptığım daha büyük bir şey yoktu.
<laughs>
Bence yine dediğim gibi video izleyin. Neden? Çünkü e, özellikle birkaç tane mesela e, hocalar aşırı güzel anlatıyor. Özellikle üç D'nin şeyi anlatan hocasını ben bayılıyordum mesela. Bilmiyorum. Çok böyle garip bir şekilde onu mesela çok fazla seviyordum. Bir de Karekök'ün mesela soru video çözen hocası mesela çok güzel anlatıyordu. Böyle detaylı detaylı anlatıyordu ve gerçekten şey diyordun, ben konuyu anlamamışım. Soruyu işte izledikten sonra anlıyorum diyorsunuz.
Bu videodan sonra sana reklam vermek zorunda. <laughs>
<laughs> Saçmalama, şaka yapıyorum. Neyse.
Ama yani gerçekten reklamsız bir şekilde bunları söylemen çok hoş.
Bence
Teşekkür ederiz Özge Nur.
evet. Ne demek? Bu kadar arkadaşlar.
<laughs> Tamam.
T Y T, A Y T kırkta kırk yine sormak istediğiniz şey varsa arkadaşlar yorumlarda belirtirsiniz.
Her daim. Instagram'ını verecek misin bu arada?
Bilmiyorum. Yeni bir Instagram açarım.
Instagram'dan insanlar...
Bilmiyorum. Instagram. Oo, işler karışık. Veririm arkadaşlar.
Tamam.
Onlara da gider takip ederseniz olmazsa.
Şey yapılırsa aynen olabilir. Özge'ye oradan mesajlarınız olursa atabilirsiniz.
Evet, bu arada gelen mesajları cevaplamışlığım vardı.
Ben de yardımcı olmaya çalışırım. Ee, o yüzden o zaman ne diyorsun?
Abone olun, like atın, yorum atın. Bay bay.
Seviyoruz sizi. Bay bay. Başarılar.